Merhaba arkadaşlar. AK Parti'nin yaptığı bize zamı bakın size nasıl açıklayacağım. E-Devlet'e girin. Çalışma hayatımı yazın A Y motoruna. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu zamdan önce benim E Y T'den yararlanmam için iki senem vardı. iki sene üç ayım vardı yanılmıyorsam. İşte e, sosyal medyada yazıyor ki işte şöyle şöyle E Y T düşürüldü bilmem ne müjdesi. Bakın bunlar hepsi sabit. Hiçbir şey değişmemiş. İşte emeklilik primlerim, günlerim, yaşlarım. Bakın arkadaşlar şu yirmi beş sene zorunlu doldurmaydı. Burada da iki senem kalmıştı. Bakın yaptıkları zama bakar mısınız? Bir cebimizden alıp öteki cebimize. Ya bu çocuk kandırmaca oyun mu oynuyorlar ya? Benim bir cebimden almış diğer cebime koymuş. Burası benim şurada beş sene yazdığı yer iki seneydi. iki seneydi. Bana bu üç sene koymuş. Lanet olsun sizin yapacağınız zama. Lanet olsun.